Yakaladığım zaman direkt beni ısırıyor ama bak. Yine ısırdı. Evet, dışarıda rüzgar var ve verandaya, kuytuya bakın ne geldi az evvel. Saat kaç? 9.42. <laughs> Ne bu? Bilmeyen var mı bunu hala? Karıncaaslanı ergini. Ama devasa boyutlarda ilk görenler hemen bunu tamam mı Yusufçuk sanıyorlar. Fakat bakın 4 kanat var ve konduğu zaman kanatlarını şu şekilde toplar bu. Avcıdır. Bakın elimi ısırıyor. Bu kadar büyüğünü ben burada Çanakkale'de Asos'ta görmüştüm. Değil mi? Asos'ta yakalamıştık. Bir tane ormanda koşturmuştuk. Evet. İri boylardan mükemmel bir dişi bu. Aynı zamanda gözler çok iyi görür. Bakın teleskopik gözler vardır. Harika bir karınca aslanı. Hava fırtınaya yakın, rüzgarlı muhtemelen. Hantal bir uçuşu vardır. Rüzgardan kuytu bir yer aradı ve buraya girdi. Normalde gündüz uçar bunlar ama bakın ısırıyor. <laughs> Zaten avcı olduğu besbelli. Vücut yapısından katil sineklere benzer bir vücut yapısı var. Ama kanatları uçuşa elverişli değil. Çok mükemmel uçucular değil bunlar. Kumlara yumurtluyorlar bunlar eşleştikten sonra. Bu oldukça kaliteli bir büyüklüğe ulaşmış. Aha!
Aa, gitti.
Yakaladığım zaman direkt beni ısırıyor ama bak. Yine ısırdı. Bakın. Yusufçuklar gibi değil. Yusufçuklarda kanatları tam yana açıktır. Çıkıyor çok alacalı bulacalı şey. Şunun büyüklüğüne bakın ya.
Kaçar ama şimdi.
<laughs> Kanatlarından tutmak istemiyorum. Gel. Yoruldu. <laughs> Yoruldu. Bu rüzgarla bayağı bir mücadele etmiş. En son çare olarak da buraya kuytuya sığınmış. Bakın abdomeni sarıdır. Daha önce çektiğim için biliyorum. Gözler mükemmel gelişmiş. Kanatlar lekeli. Isırır. Bakın şu anda ısırıyor. Sıkıştırıldığı zaman ısırır. Bacağını tutun, bacağını koparmasın mı? <laughs> İyi de sağlam da ısırıyor. Sağlam da ısırıyor. Evet. Oo bak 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 bak, gel gel yaklaş.
Hı.
Kamera geliyor çünkü.
Görüyor musun? Gözleri eğer çıkarsa yanar döner yeşilimsi gözleri vardır bunun. Evet. Bunu dinlenmesi için burada kuytu bir yere koyacağım. Buradan bu gündüz rüzgar kesilince uçsun gitsin.
Altını çekelim mi?
Hı?
Alt tarafını.
Anlamadım.
Şöyle gel bak, kanatlarını göreyim, kanatlarını.
Hı.
Göremiyorum.
Ver bana.
Aa, çok güzel. Çiçek gibi.
Evet. Uçurtma kelebeğinin kanatlarına benziyor. Ha, abdomen sarı. Siyah çizgili. Çok kıymetli. Bu yumurtlayacak. Çok yakında yumurtlar bu. Nereye koyalım?
Hiç bir yere. Bence o bezin üstüne koy.
Şu bir beze tutun. Şuraya tutun. Tutun hadi. Tutun. Bana tutunma.
<laughs> Sevdi seni.
<laughs>
Seni sevdi.
Dur dur dur.
Bana tutunma, bana tutunma. Şuraya tutun.
Yine kaçacak.
Heh, tamam. Evet. Bakın.
Kalsın orada ya, ne olur.
Rüzgardan etkilendiği aşikar. Kanatlar çünkü çok büyük. Bu kanatlarla rüzgarda durduğun zaman kanatların ciddi anlamda zarar görür.
Kedinin bakışına bak.
Evet, Yusufçuklardan en kolay ayırma yöntemi kondukları zaman kanatlarını toplarlar. Bakın kanadını şu anda topladı. Kabloya kondu. Kanatlarını topladı. Yusufçuk olsaydı kanatlar açık olurdu. En bariz, en kolay ayırma yöntemi bu.